Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Redball 4 oynuyoruz. Hemen o zaman oyunumuza geçelim. Atla atla. Biliyoruz nasıl oynandığını. İlk bu bölümü bitiriyoruz. Sonra hemen geçiyoruz. Redball 4 oyunun adı zaten dedim ben, başlığa da koyarım adını şöyle. Hadi. Heh, tamam. Oba. Bu bölümü bitirelim. O zaman bekle. Bu bölümü bitirelim hemen. Şöyle sen de öl. Buradan seni alacağız hemen. Koş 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 koş. Buradan böyle. İn aşağı. Kaldık kaldık. Yok, kalmamışız. Süpermarket oyunu da gelecek. Market oyunu videosu. Onun da videosu gelecek. Yani alayım seni. Kardeş sen de ne yapacağız? Sen buraya geliyorsun kardeşim. Ben de üstüne çıkıyorum, geçiyorum karşıya. Alamadık onu da. Gel aşağı. Aba, yeskalova. Taşkalova. Koş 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 koş. Şimdi in aşağı. Su. Icardi Carlos. Koş. Dur la, gitsene eşşoğlu eşeği. Koş kız. Oba oba. Ve koş. Şuradan da şöyle. Oba. Amına. Oba. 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 Seni alayım. Oradan. Tamam. Seni de alalım bir. Şunu gönder önden, sonra seni alalım hemen. Koş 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 koş. Geç kardeşim sen karşıya. Ben de şuradan atlarım. Geçerim. Oba. Alamadık birini de, bir şey olmaz ondan. Alsak ne fark edecekti kız. Atla. Oba. Biz gelmiyoruz şimdi. Şimdi geliyoruz. Şimdi geliyoruz. Allah, ödüm koptu kız. Oğlum al şunu. Tamam. Benim işim yok seninle daha. Daha doğrusu işim de yoktu ki. Niye aldık ki onu? Gel kardeşim. Sen biraz bir sinirli abimize benziyorsun. O yüzden seni öldürmek zorundayım. Koş koş. Yaşa. Şu. Hayır, alamadım. Ben al. Oğlum alsana, ucu ucuna değiyor ya. Bak bak. Değiyor, alamıyor. Değiyor, alamıyor. O zaman oğlum biz de böyle yaparız. Oğlum. Dikkat dikkat dikkat. Kutsi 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 kutsi.
Neyse. Double jump yokmuş ya. Double jump. O yüzden böyle gideceğiz. Hadi Yaskalova, Yaskalova Allah, almadık. Tamam, alalım. Yıldızlar önemli değil benim için. İn, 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 in. Oba sen karşı. Hayır. Ananı ya. Of. Geçemeyeceğiz. Niye geçemeyeceğiz? Bu yüzden. Bu kadar da kısa video olmasını istemiyorum. Hadi hadi ucu ucuna it it it. İt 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 it. Hadi. Hadi. Hadi git git git. Hı. Al. İyice ne yok artık o. Mahvedeceğim iyice oyunu arkadaşlar. Bakın iyi izleyin. Sen git aşağı. Git. İyicene mahvettik oyunu. Acaba oranın içine geçsem ne olur? Bekleyin, merak ediyorum. Oba, almayacağım onu. E ben nasıl çıkayım oraya? Amına kir. Oğlum hadi double. Havada mı zıpladım ben? Hadi hadi ya. Havada zıplayamıyormuşuz. Bekle ama daha demin bir şey gördüm. Tabii. Hayır öyle değildi. Bak böyleydi. Allah böyle de değildi kız. Hadi. Hayır olmadı, bekle. Hayır ya, havada zıplanmıyormuş amına ki. Koş in. Gel gel gel, seninle bir işimiz var. Şimdi ben şu yıldızı alıyorum. Bekle, yıldızı alacağım kardeşim. Gel istersin hatta aşağı. Ben seni böyle iteyim. Gel aşağı, gel aşağı kardeşim. İyicene bir aşağı gel. Hı, tamam. Hayır hayır. Ya of ya. Neyse. Bir daha deneyeceğiz hemen. Kardeşim seninle işim yok. La senin ben. Ananı. Amına kir. Bak çık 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 çık, seninle hiç işim yok. Hiç işim yok. İşim yok. Oh, çıktık ya boy bro. Bak oraya koymayacağım seni. Aşağı gire. Tamam böyle. Dur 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 dur. Hayır hayır. Düşme düşme amına kir. Düşmeyeceksin bak, tamam mı? Düşme. Buradan geleceksin, ineceksin aşağı sen. Ben de senin üstüne çıkacağım. Tamam mı? Allah, oha lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Oha la, üstünde duruluyor. Vallahi la duruluyor. Ben bunu itersem böyle olur. Şöyle zıplasam üstüne oba. Dönen tamam, bak bak böyle. Su. Bekle, az kay şuraya, az kay şuraya kardeşim. Tamam he, şimdi bak bak iyi izle. Su. Allah senin bin belanı versin. Neyse, adam akıllı yapalım. Belki bu videoda da bitirmeyebiliriz bu bölümü. Neyse o zaman hadi devam edelim. Ben sensiz ineceğim kardeşim aşağı. Senin gelmene gerek yok, tamam mı? Sen geri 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 güt. Geri geri güt. Sen gir suya. Ben onu alırım tek başıma. Oo kardeşim. Sık durmayın. Aman boş verin ya. Almak mı zorundayız? Kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bye ve olmadı, bekle. Görüşürüz. Bye. La olmuyor. Görüşürüz. Bye. La dursana şurada. Görüşürüz. Bye ve bye.